Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al sat ya da tut tavsiyesi değildir. Jans'ın arkadaşlar günlük grafiğine bakmaktayız. Jans bugün ne yaptı? Jans arkadaşlar bugün 625'lere kadar bir yükseldi. En düşük gördüğümüz noktada 595 oldu. Ve günü 614'te arkadaşlar az da olsa pozitif olarak kapattı. Şimdi arkadaşlar bulunduğumuz mevki fiyat üzere baktığımız zaman neredeyiz? Sıkıntılı bir bölge mi diye incelediğimiz zaman bizim günlükteki ilk destek noktamız arkadaşlar 610 TL seviyeleri. Bu fiyatın üzerinde kapattığımız için bir sıkıntı görmüyorum. Yani bizim için şuradaki arkadaşlar kırılım önemliydi. Zaten orada beraber bir al sinyali geldi. Sonra yönünü arkadaşlar yukarıya doğru çevirdi. Bu bölgede biraz kendini dinlenmeye aldı. Bakalım bu hareketin arkadaşlar devamı ne kadarlık bir süre içerisinde gelecek? Onu da ilerleyen günlerde hep beraber göreceğiz. Şimdi tabii ki arkadaşlar dünkü ve bugünkü hareketten ötürü günlük grafikte şurada bir sat sinyal arkadaşlar gördük. Fakat MACD'mize baktığımız zaman pozitif yönlü hacimlerimize devam ediyoruz. Tabii düne göre biraz daha az hacmimiz oldu ama henüz pozitifteyiz. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar günlük grafikteki hareketler bir düzeltme hareketidir. Kısa bir zaman sonra bunlar değişebilir. Yani yarın güzel bir alıcı geldiği zaman buradaki sat arkadaşlar hemen yönünü tekrardan yukarıya doğru çevirebilir. Yani o kadar çabuk cevap veren bir arkadaşlar periyot, günlük periyot. Bizim için önemli olan tabii haftalık periyot arkadaşlar. Haftalık periyotta yönümüzün yukarı olması zaten bizi de arkadaşlar pozitif olarak bu hisse hakkında yorum yapmaya itiyor. Bu nedenle haftalık olarak pozitif olduğumuz için orta ve uzun vadede arkadaşlar hissenin yönünün hala yukarı olduğunu görüyoruz. Zaten daha önce de bahsettik oradaki bu bayrak kırılımı, işte yine bayrağın sapı kadar yukarıya gitme durumu. Bakalım bu hedefine ne kadar bir süre içerisinde ulaşacak. Yine Jans'ın aylık grafiğine baktığımız zaman aylık grafikte sadece arkadaşlar çok az bir güç kaybı görmekteyim. Onun haricinde bir sıkıntımız yok. Hala pozitifiz. Yönümüz yukarı. Umarım arkadaşlar temennimiz o bayrak formasyonunun hedefine ulaşması olacak. O hedefe ulaştıktan sonra belki arkadaşlar bu bölgede ilerleyen zamanlarda bir sat ihtimali gelebilir ama formasyon kırıldıktan sonra fiyat o formasyon hedefine ulaşmak isteyecektir. Onun için de arkadaşlar o hedefe gelmeden orada bir sat geleceğini açıkçası düşünmüyorum. Hedefinin yukarı doğru olduğunu hala arkadaşlar düşünmekteyim. Haftalıktaki verilere arkadaşlar bakarak.
Bunun haricinde aslında burada bir düzeltme yapmasının arkadaşlar beklemesinin şöyle bir faydası var. Burada bekleyerek fiyat arkadaşlar ortalamaları kendine çekiyor. Bakın burada EMA 5 olsun, EMA 9 olsun, EMA 21 olsun arkadaşlar. Gün geçtikçe kendini yukarıya doğru atıyor. Bu da aslında güzel bir hareket. Çünkü ortalamalar ne kadar fiyata yaklaşırsa fiyat da ortalamalardan destek bularak o kadar arkadaşlar yukarıya çıkmak isteyecektir. Bakın şu bölgedeki arkadaşlar hareketine bakın. Yukarıya doğru dikine bir kaçış var. Ortalamalardan uzaklaşıyor. Tekrardan ortalamaları kendine çekiyor. Tekrardan yukarıya doğru bir arkadaşlar gidiş gördük. Ortalamaları dediğim gibi kendine çekmesi bu anlamda hissenin sağlıklı yükselebilmesi için faydalı olarak arkadaşlar görülüyor. Değerli arkadaşlar, Jants hakkında şunu söyleyebiliriz. Her ne kadar günlük grafikte bir arkadaşlar sat sinyali olsa da öncü indikatörümüzde aylık ve haftalık grafiğe baktığımız zaman orta ve uzun vadede yönümüzün yukarı olduğu gözüküyor. Zaten günlük kapattığımız fiyat da destek noktamızın üzerinde olduğu için günlükte de herhangi bir sıkıntı göremiyorum. Dediğim gibi formasyon bir hedefi var. Bu hedefe umarım en kısa zamanda ulaşır. Herkesin de arkadaşlar içi rahat eder diyelim. Kıymetli arkadaşlar, Jants hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.